Ne haber Zeynep?
İyilik Selim. Senden ne haber?
İyidir işte koşturmaca. Nedir bizim D N A sonuçlarından bir şey çıktı mı?
Koli bandının üzerindeki D N A bir erkeğe aitmiş. Hamza'dan alınan örneklerle karşılaştırdım. Sonuç bekliyorum.
Tamam süper. Ya çarşamba akşamı bir işin var mı?
Yok. Niye?
Ya şimdi ben başkomisere sürpriz bir yemek yapacağım evde. Ya sen de gel istersen.
Başkomisere mi?
Ha yani öyle denk geldi. Aslında ben seni çağıracaktım. Da şimdi geçen gün başkomiser sen beceremezsin anlamazsın bu işlerden dedi. Yani görsün o şimdi yemek nasıl yapılıyormuş. <laughs>
Ne yapacaksın peki?
Köfte.
Köfte mi?
Hı.
Hadi ya.
Ne oldu? Köfte sevmez misin?
Ben vejetaryenim Selim.
Vejetaryen mı?
Ya önemli değil, salata falan yerim.
Yok, yok canım ben ben sana göre bir şeyler ayarlarım. Koli bandının üzerinde bulunan D N A bir erkeğe aitmiş başkomiserim. Mobese mi bunlar?
Evet. Arkadaşlar olaydan hemen önce maktulün İstiklal Caddesi'nde yürürken görüntülerini yakalamış. Resepsiyonistin tarif ettiği adama benziyor.
Nasıl yani ya? Hamza yırttı mı şimdi?
Belli olmaz. Belki Hamza Sevtap'ın bu adamla birlikte olacağını öğrendi.
Sinirlenince de kalkıp kadını bulduğumuz otele geldi. Belki de resepsiyonist de yalan söylüyor.
Hamza'dan korkmuş olabilir.
Başkomiserim.
Gel Zeynep.
Merhaba. Koli bandındaki D N A'nın sahibini bulduk.
Buldunuz mu?
Evet başkomiserim. Birol Küçük adında bir reklamcı.
Anlamadım. Nasıl oluyor ya? Bizim D N A bankası vardı, haberimiz mi yok?
Aslında tamamen şans eseri bulduk Selim. Adamın karısı bu sabah kayıp başvurusunda bulunmuş.
Ee?
Gece kimliği belirsiz bir adamın cesedi bulununca kadının evinden karşılaştırmak amacıyla D N A almışlar. D N A bulunan adamın cesediyle tutmadı. Ama koli bandındaki D N A'nın sahibi bu adam çıktı.
Vay Allah'ım, sana bizi deliler gibi koşturmadığın için teşekkür ediyorum ya.
Diğer vakaya kim bakıyor?
Aydın başkomiserim bakıyor.
Selim, zanlının İstiklal Caddesi'ndeki görüntüsünün bir kopyasını çıkart. Ben de Aydın Başkomiser'den kadının adresini alayım.
E süper. Bu şimdiye kadar çözdüğümüz en kolay dava olacak.